Herkese merhabalar, ben Zinnur, Diyethanem YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube'da içerik üretmeyi erteliyordum. Fakat Instagram'ın kapanmasıyla birlikte umarım bu dönüşüm kalıcı olur diyelim. Burada da güzel içerikler üretmeye hep birlikte faydalanmaya devam ederiz. Bugünkü konum lipödem. Lipödemden bahsetmek istiyorum. Özellikle danışanlarımla çok sık karşılaştığım ve aynı zamanda benim de bu problemi yaşadığım bir hastalık aslında lipödem. Şu anda çok fazla bilinmeyen bir durum. Hatta ben böyle 7-8 yıl önce bunu kendim araştırarak bulmuştum. Çünkü benim ailemde de bu hastalık vardı. Bunu ben kendim araştırarak daha o zamanlar 7-8 yıl önce hiç kimse bilmiyorken ben bu hastalık hakkında araştırmalar yapıyordum ve bununla ilgili doktorlara gidiyordum. Fakat ne yazık ki işte gittiğim doktorlar ya sende ödem yok deyip geçiştiriyorlardı. Yani lipödemin ne olduğunu aslında onlar dahi bilmiyorlardı. Bu konuda çok uzmanlaşmış, çok spesifik kişiler vardı. Ben de lipödem beslenmesi konusunda tabii ki araştırmaya başladım. Alanım olduğu için, uzman diyetisyen olduğum için bu konuda araştırmalarıma devam ediyorum. Fakat lipödemden bahsetmek istiyorum. Lipödem nedir? Lipödem aslında ağrılı yağlanma sendromu olarak da düşünebilirsiniz. Bu şekilde geçiyor. Yani bacaklarda bir ağrı yaşıyorsanız, sebepsiz yere bir ağrı yaşıyorsanız, mesela ben venöz yetmezlik için ameliyat oldum ve o ameliyattan önce ben kronik bir şekilde bacaklarımda ağrı hissediyordum. Yani hiçbir şekilde yol yürümediğim zaman, hiçbir şey yapmadığım zaman bacaklarımda sürekli bir ağrı durumu vardı. Fakat venöz yetmezlik ameliyatından sonra bu çok güzel bir şekilde kesildi. Yani lipödemde aslında bir dolaşım sorunu olduğunu da söyleyebiliriz. Lipödem sadece tek başına bir durum değil, başka durumlarla birlikte olabilir. Bir damar hastalığı, lenf hastalıkları söz konusu olabilir. Eğer bacaklarınızda bir sebepsiz bir ağrı hissediyorsanız, böyle bir yere çarpıp vurduğunuz zaman morarmalar çok fazla oluyorsa ve siz bunun farkında değilseniz aslında lipödem olabilirsiniz. Lipödemin spesifik görüntüleri var. Evre 1, 2, 3, 4 olarak farklı evreleri var. Bunun için de yine bir görsel ekleyeceğim videonun sonuna. Oradan bakabilirsiniz acaba görünüş olarak ne durumdayım diye. Tabii ki bu konuda kendi kendinize bir teşhis koyamazsınız. Bu konuda uzmanlaşmış bir hekimden teşhis almanızı ve tedavi olmanızı tavsiye ediyorum.
Neler olabilir lipödem? Lipödem nedir aslında? Aslında şu şekilde ilerliyor. Şimdi bizler diyet ve spor yaptığımız zaman DNA'mızdaki genler diyor ki bu kişi diyet yaptı, bu kişi spor yaptı ve işte alması gerekenden daha az bir kalori aldı ve çok daha fazla enerji harcadı. Hadi o zaman işte bu yağları biz yakalım diyor. Ve vücudumuzdaki nerede bir yağ fazlalığımız varsa, işte karın çevresi, kollar, bacaklar olabiliyor. Vücudumuz buradaki yağları kullanıyor. Ama lipödemde öyle bir durum var ki vücut o yağları yağ olarak algılamıyor. Yani bunu genetiği değiştirilmiş bir yağ olarak düşünebilirsiniz. Vücut bunu yağ olarak algılamadığı için hadi gidelim bu bacaklardaki, kollardaki yağı ortadan kaldıralım demiyor ve kişi ne kadar diyet yapsa da, ne kadar spor yapsa da çok yavaş bir şekilde kilo veriyor. Burada şu yanlış anlaşılmayı düzeltmek istiyorum. Lipödemliler hiç mi kilo veremez? Hayır, kilo verebilirler ama hani hep diyoruz ya, su içsem yarıyor. Bu genelde lipödemlilerde gördüğümüz bir durum. Ya da iki arkadaş diyete başlıyor. Kıyaslamak çok da güzel bir şey değil kendimize. Hatta hiç güzel bir şey değil ama iki arkadaş diyete başlıyor. Bir tanesi diyor ki ben çok güzel bir şekilde kilo verebiliyorum. Aynı diyeti yapıyorlar belki. Birisi 2 kilo verirken birisi 300 gram verebiliyor. İşte bu lipödemli kişi olabiliyor. O yüzden daha yavaş kilo verebilirsiniz ama lipödemli bir birey hiç mi kilo veremez? Hayır, doğru bir beslenme programını takip ettiği zaman, mizacına uygun bir beslenme programı, kendi yaşantısına uygun bir beslenme programını takip ettiği zaman gayet de güzel kilo veren lipödemli danışanlarım var. Lipödem beslenmesi nasıl olmalı? Nelere dikkat etmeliyiz? Bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.